Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi. Ufka bir bak kutlu güne az kaldı. Hazan gitti, bahar geldi, yaz kaldı. Duysun bütün yılın adı Türkiye olsun. İzi bizdedir, o ruhun, o gücün özü bizde. Yılda Cumhuriyetin yıldızı parlıyor kutlu
Süleyman Karaman, bu toprakların sevdalısı Mehmet Cavit Şireci. Haydi Erzincan, senin için, senin için geliyorlar.
Duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Değerli vekillerimizi
Zalimlerin korkulu rüyası, inandığı yolda gider yıl. Kanımızdan, damarda kanımızdan, damarda kanımızdan, kendi öz canımızdan geçtik memleket için, geçtik memleket için.
Biliyorsunuz on dört Mayıs'ta önümüzde çok önemli bir seçim var. iki bin birden beri ben bu teşkilatın içerisindeyim ve iki bin birden beri her yaptığımız seçim çok önemliydi ama bu seçimi biz seçim olarak görmüyoruz. Hak ile batılın ayrımını yapacağız. Karşı taraftaki curuh, karşı taraftaki curuh P K K'yı meşrulaştırmaya çalışan Abdullah Öcalan'a, Selahattin Demirtaş'a özgürlük vaat eden bir curuhla yarışacağız. O yüzden, o yüzden seçimimizi yaparken lütfen, lütfen buna çok dikkat edelim. İnşallah biz on dört Mayıs'ta hem Cumhurbaşkanımızı Erzincan'da rekor bir oyla seçeceğiz, hem de bu curuha, bu özgürlük vaat eden, bütün suçlulara özgürlük vaat eden Millet İttifakı'nı bir şekilde bu seçim arenasından sileceğiz. O yüzden sadece, sadece bizim çalışmamız yetmiyor. Kıymetli hemşerilerim, hepimizin ev ev dolaşıp bütün bu durumu Komşumuza, dükkan komşumuza, ev komşumuza anlatmamız gerekiyor. Ben bu noktada sizlerden destek istiyorum. Çünkü iki bin yirmi üç yılından sonraki son yüzyıl, yüzyılımızda yapmış olduğumuz tüm kazanımları kaybetme riskiyle baş başayız. Biliyorsunuz savunma sanayisinde çok iyi bir dereceye geldik Türkiye'de. İlk beşlerdeyiz. İHA'mızla, SİHA'mızla, HOG'umuzla araba yapıyoruz, araba yaptığımıza inanmıyorlar. İHA'nın, SİHA'nın ineceği uçak gemileri yapıyoruz, ona inanmıyorlar. Ve bunların hepsini de geldikleri zaman iptal edeceklerini, hiçbir şekilde kullanmayacaklarını söylüyorlar. Biliyorsunuz Suriye'de P K K'yı Suriye'nin kuzeyine doğru ittik. Ama bütün amaçları Suriye'nin kuzeyinde, bizim güneyimizde bir Kürdistan devleti kurmak. Biz buna hem ülke olarak hem Erzincan olarak izin vermeyeceğiz. Eminim ki Demirkent de buna izin vermeyecek.
Demirkent'te olmak, evimizde olmak gibi bizi her zaman bağrınıza bastınız. Allah sizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, hakikaten Demirkent bize on beş seçim destek verdi. Bu seçimde de Allah'ın izniyle desteğini esirgemeyecek diyoruz. Değerli kardeşlerim, ülkemiz gelişiyor. Biliyorsunuz doğalgaz bulundu ülkemizde ve bedava yakıyoruz, bedava. Şimdi de Gabar'da petrolü Cumhurbaşkanımız açıkladı. İnanmayanlar var. İster inan ister inanma diyoruz. Biz petrolümüz de olacak, doğal gazımız da olacak. İnşallah Sivas'a geldi hızlı tren, Erzincan'a da gelecek. Değerli kardeşlerim, bütün ülkede yapılan yatırımlar ülkemizi geliştiriyor, büyütüyor ve bunun yanında Erzincan'da gelişiyor, Erzincan'da. Ve diyoruz ki biz bütün hastalarımızı Erzincan'da tedavi etmek istiyoruz. Bunun için hastaneler kuruyoruz. Bunun için doktorlar getiriyoruz. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Erzincan tarım hayvancılıkla kalkınacak. Onun için ekilmeyen yer kalmasın diye sulanmayan yer bırakmadık. Barajlar yaptırdık, yapmaya devam ediyoruz.
Elbette ki Erzincan ülkemiz gelişirken, Erzincan gelişirken Demirkentimiz de gelişiyor. Daha güzel şehir oluyor, daha güzel olacak, daha güzel olacak. Değerli kardeşlerim, ayrıca pandemi döneminde Erzincan'da bütün okulları kontrol ettirdik ve depreme dayanıklı olsun diye ya takviye ettik ya da yeniden inşa ettik. Bütün velilerimize sesleniyorum. Hiç çekinmeden çocuklarınızı okullara gönderebilirsiniz. Bütün okullarımız depreme dayanıklı. Bu çalışmayı Demirkent'te de yaptık, Erzincan'da da yaptık. İnşallah Erzincan'ı depreme en dayanıklı il yapmak için üniversitemizle birlikte çalışıyoruz. Erzincan gelişecek, Demirkent de gelişecek diyoruz. on dört Mayıs'ta bir seçim yapacağız. Biz diyoruz ki AK Parti olarak biz hizmet siyaseti yapıyoruz. Hizmet siyaseti. Başkaları ne yapıyorlar? Başkaları ne yapıyorlar? Laf yapıyorlar, laf. Laftan başka bir şey yok. Kimileri laf yapar, kimileri iş yapar. Tercih sizin. Bu ülkede terörü yeniden yeşertmeyeceğiz, yeşertmeyeceğiz. Biz, biz her akşam, her gece buradan Kemah'a da gitmek istiyoruz, Ilıca'da gitmek istiyoruz, Kemaliye'de, Refahiye'de, her yere kolay gitmek istiyoruz. Terör istemiyoruz. Öyleyse Demirkent Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Bu arada sevgili vekillerimiz, mahalle temsilcilerine de çok teşekkür ediyor. Sahnemiz büyük olsa onları da burada ağırlayacağız ama sahnemiz şu an bunun için yeterli. Hepsine teşekkür ediyoruz. O zaman hazır mıyız? Başlasın Türkiye Yüzyılı! Başlasın Erzincan Yüzyılı!
Rütbemiz şanımızdan, rütbemiz şanımızdan. Damar şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.